Evet değerli dostlar, şu anda Paş köyüne geldik. Paş köyünde güzel, mükemmel, harika bir manzarası var. Ve tanıdık bir yüze yüze rastladık. Kendisi burada, evleri burada yaşıyor. Eren Akyol. Eren arkadaş merhaba.
Merhaba Sabri Bey.
Nasılsın, iyisin?
Teşekkür ederiz. Sizi görünce daha iyi olduk.
Sağ olasın.
Hoş geldiniz köyümüze.
Hoş bulduk. Köyünüzle ilgili bize kısa bir bilgi verebilir misin?
Ya köyümüz dediğin gibi eski ismi Paş, yeni ismi şu anda değiştirilmiş Akkuş olarak geçiyor.
Evet.
Ee, köyümüzün tarihsel süreci çok eskilere dayanmakta. Ee, bizden önce, dedelerimizden önce burası bir Ermeni yerleşim yeri. Zaten isminden de böyle Paş'tır.
Evet.
Ee, süreç içerisinde e, bizden önce de başka bir köylüler burada yerleşim olarak yerleşmişler. Bizim köylüler onlardan orayı almışlar. Dedelerimiz yerleşmişler. E, o süreçten beri Paş olarak biz bu köyde e, dedelerimizden sonra biz çocuklarımız, torunlar olarak ikamet ediyoruz. Ama tabii ki geçmişe baktığımızda burası yüz hanenin üzerinde insanlar, köy, köyde insan yaşamaktaydı. Hane vardı. E, şu anda maalesef bütün bölgemizde, bütün köylerde olduğu gibi aynı kaderi Paşköy'de taşımakta. Şu anda e, yaklaşık olarak yani kışın üç dört hane kalmakta.
Evet.
Yazın olunca da gurbetçiler geliyor. yirmi yirmi beş hane e, gitmekte ve peyderpey kışın olunca gidiyorlar. E, bu gördüğümüz yerleşim yerleri eski dedelerimizden dediğimiz taş evler, toprak evden kalan yerleşim yerleri.
Evet. Evet.
E, tabi buranın hepsi bizler için e, anısı çok büyük.
Çok büyük. Evet.
E, maalesef şeyden dolayı, koşullardan dolayı şu anda
Peki bir baraj sorunu da yaşadınız galiba. Bu Pembelik Barajı'nın aynı zamanda burada kurulması sizi ne kadar etki yaptı?
ya Pembelik Barajı
Tarihi olarak ne kadar ev barajın altında kaldı?
Ya Pembelik Barajı'nın kurulması aslında bu Paşköy'ün tamamen haritadan silinmesi demektir. Şu anda iki üç ev dışında, şu gördüğümüz bir, iki, üç, dört ev dışında bütün köyün evleri sular altında kaldı.
Evet.
Pembelik Barajı yani bizim için ne ifade ediyor dersen, belleğimizin haritadan belleğimize e, silinmesi demektir. Bu bilinçli yapılan bir şey. Bunu anlatmaya gerek yok. E, bunun içinde bize düşen görev bu tarihsel süreç içerisinde kültürümüzü, değerlerimize sahip çıkıp, yani gördüğünüz gibi dağ taşı insanlarımız yerleşim yeri olarak seçmiş ve bizler de burada e, o kültürümüze sahip çıkarak diğer dostlarımız, akrabalarımız gelip akraba yerleşim yerlerinde evlerini yapıp kültürüne sahip çıkmasını en büyük arzumuz.
Evet. Kesinlikle. Peki klasik olan sorular vardır. Ben size söyleyeyim, siz var. Altyapısı var mı bu köyün?
Maalesef aynı kaderi bizler de paylaşıyoruz. Ee, yani dediğimiz gibi tarihsel süreç içerisinde de hiçbir altyapısı yok. Her ev kendi şey içerisindeki toprağa sızmakta.
Evet.
Yani bu da ister istemez çevre kirliliğine ya da içtiğimiz sulara, denize,
Peki su şebekesi var mı?
e, kapalı su şebekesi var.
Evet.
E, ama dediğimiz gibi e, okul vardı, sular altında kaldı.
Okulu yok galiba, değil mi?
E, camisi de yok ama cemevi de yok.
Camisi var mı? Cemevi var mı? Ee, peki şey var mı? Ee, Ama kültür evi olarak herhangi bir insanların kahve veya da köy merkezi gibi bir yer var mı burada?
Ya kültür evi çalışmalarımız var. Köy olarak öyle bir şey var ama maalesef koşullardan dolayı bunu yapamadık. İnşallah olur diye.
Köyün minibüsü yok, yok galiba.
Köyde en büyük sorunlarımızdan birisi de maalesef ulaşım sorunu.
Ulaşım.
Hiçbir minibüs yok. Birkaç tane akrabalarımızın kendi özel arabaları var. Diğerleri de maalesef e, mağduriyet çekerek özel e, şahısların arabalarına gidiyor.
Yani burada Elazığ'a, burada Karakoçan'a gitmek için e, nasıl bir ulaşımla gidiyorsunuz?
O da burada Karakoçan'a gitmek için atıyorum mesela sizin gibi dostlar denk gelince, öyle bazen denk gelince onlar Karakoçan'a gidiyor. Diğer türlü de ticari taksilerle çağırarak o da insanlara ekonomik olarak bu zor koşullarda onlarla ulaşımı sağlıyor. Başka da şey imkanı yok yani.
Ama burada galiba anladığım kadarıyla tarım olayı da bitmiştir. Çünkü sular altında kalmış galiba arazi olarak.
Zaten en büyük sorunumuz da buradadır. Belki Peri Vadisi'nin en verimli toprakları Paşköy'ün e, havzası içerisinde bu baraj altında kalan karşıda e, Elbeyan'a, sizin köye, Okçan'a kadar dayanan e, tarım araziler sular altında kaldı.
Evet. En verimli araziler.
En verimli araziler.
Doğrudur.
Orada yirmi beş kiloluk karpuz yetiştirdiğini babam kendisi de canlı şahidi. Biz de çocukken gördük.
Evet.
Ama şu anda dediğim gibi bostana girecek arazimiz yok. Öyle bir mağduriyet yaşıyor.
Acı bir durum. Peki ebe sağlık ocağı falan var mı?
Maalesef ebe sağlık ocağı da yok. Yarın öbür gün Allah korusun bir sürü yaşlı insanlarımız var. Herhangi bir sağlık alanında e, bir can, şeyin gelmesi belli bir saatten sonra ambulans çağrılır. O da geliyorlarsa şanslısın.
Kışın galiba yollar da kapalı.
Kışın dediğin gibi kış şartlarından dolayı yollar ister istemez büyük sorunlar yaşanıyor. Ee, öyle bir hatta kışın yağan karlardan bir haftanın yolların açılmadığında söylüyor burada yaşam.
Peki buradaki yaşayan e, kışın kaç aile var aşağı yukarı?
Yani aşağı yukarı üç aileyi geçmiyor maalesef.
Bunlar okul öğrencileri var mı?
Daha çocukları, küçük çocukları var ama olsalar da dedim Karakoçan'da bir şekilde taşıma sistemi ilerletiyor ama şu anda yok.
Anladım. Peki e, yollar galiba stabilize geldim, gördüm.
Vallahi yolda en büyük sorunumuz şöyle söyleyeyim. Ee, bir Pembelik barajı yapıldı. Milyon dolarlarca devlet buna şirkete e, denekler vererek o barajı hayata geçirildi. Karakola kadar asfalt yapıldı üç yıl öncesine kadar.
Evet.
Bizim köyümüzle e, şey arası, köy merkezle karakola dört buçuk kilometre, o dört kilometre arasında da asfaltı hiçbir şekilde yapmadılar.
Yani bir tek dört dört kilometre bir yol mu şey yapıyor?
Nedense ödenek yok. dört kilometre bir yol solumuz asfalt yapıldı. Burayla o dört buçuk kilometre ile araç saat tutuyoruz yirmi iki kilometre asfalttan Karakoçan'a sekiz dakikada gidiyoruz. Yani öyle bir e, mağduriyeti yaşıyoruz.
Aynen. Eren Hanım, çok teşekkür ederim verdiğin bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Yüreğinize sağlık.
Sağ olasın.
Sizin gibi dostlar sağ olsun.
Sağ ol. Çok teşekkürler.
Sağ olun.
İyi günler, iyi seyirler.